Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda R3 Dragon Man'i Efsaneler Diyarı'nda bir göstereceğiz. Hasar kabiliyetini test edeceğiz. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bu Dragon Man'i 6 yıldızlı öne çıkan kristalinden yakaladım. Ve yakalar yakalamaz R3'e attım. Ondan yakın zamanda da 5 yıldızlısını yakalayıp R5'e atmıştım. Keşke atmasaydım diyorum şimdi. Ama yedek olması her zaman iyidir. Daha çok bu Dragon Man'i savunmaya atacağım ama saldırıda da çoğu yerde kullanacağımdır büyük ihtimalle. Evet, özelliklerinden daha önce bahsetmiştim önceki 5 yıldızlı Dragon Man videolarımda. Ondan direkt Efsaneler Diyarı'na geçiyorum. Sinerjisiz kullanacağım. Kış Askeri ve Kaptan Marvel döveceğiz. Evet, ilk önce Kış Askeri. Dragon Man'in birkaç tane oynama taktiği var arkadaşlar. Sadece bir tane değil. İsterseniz sürekli L3 atıp durdurulamaz olup rakibinizi duvarda sıkıştırarak sürekli dövebilirsiniz. İsterseniz onu yakma, yani onu yakarak sonra ağır saldırıyla bu yakma hasarlarını patlatarak güzel bir enerji patlama hasarı vererek dövebilirsiniz. Ya da durdurulamaz açan biri ise sürekli L1'inizi atarak ona yavaşlatma verebilirsiniz. Yavaşlatma veren mistik hero'lardan biri Dragon Man. Bir de Yüce Büyücü yavaşlatma verir. Yüce Büyücü'nün yavaşlatması tabii ki en iyisi açık ara ama Dragon Man'inki de güzel. Evet. Şimdi başlayalım. İlk önce L3 taktiğini gösterelim. Tabii L3 taktiği burada göstermek için uygun değil. Çünkü bu hero'ların bize vurduğunda bizi sersemletme şansı var. Ve bizi sersemlettiklerinde bütün güç yüklerimizi kaybediyoruz. O yüzden L3 yöntemini tam göstermeyeceğim. Sadece bir kere atıp 3 tane güç yükü alacağım. O güç yükünü aldıktan sonra yani 3 taneyi L2 ve L1 taktiğini göstereceğim. Tabii L1'i sadece yavaşlatma için atılmıyor. Beceriksizlik zayıflatıcısı vermek için de atılır. Sonuçta rakibin üstündeki şeyi, tesirleri arttırıyoruz. Daha fazla patlama hasarı alıyor öyle. Şimdi L3'üm de olmadan L2 atacağım ben. Evet, onu yere devirdik. Bir kere de L1 atıyorum. Daha fazla hasar alsın diye. Bakın enerji patlama hasarı arttı. Bayağı da uzun sürüyor bu beceriksizlik zayıflatıcısı. Sonra ikinci L2'mi atıp 6 yakmaya çıkarıyorum onu. İkinci hiddet de geldi. Bakın 9, 10k vurdu neredeyse. Sonra ağır saldırıyla bunu kaldırıyorum. Bakın nasıl hasarını aldı. Yani canını aldı. Nasıl hasar verdi gördünüz. Valla çok güzel enerji hasarı var arkadaşlar. Sonra güç yükleriniz sıfırlandı mı, yani 1'e indi mi tekrar L3 atıp 3 tane alabilirsiniz ve aynı tekniği deneyebilirsiniz. L3'ü de çok güzel.
Evet, gene aynı taktiği yapıyoruz. Şu anda durdurulamazız. O yüzden canımızı götüremez. Evet ama bitti. Bir de onu göstereyim. Şimdi L3'ümüzü atalım tekrar. Üstümüzdeki güç yükü başına durdurulamaz süremiz artıyor. L3 attıktan sonra. Evet, gene geldi. Tabii ondan dayak yememeye çalışacağım. Çünkü beni sersemletme şansı var. Ama bloklasam hiç canım gitmez mesela. Böyle blokluyorum. Bakın canımı anında geri alıyorum. 70 vuruyor. Ben 69'unu yeniliyorum. 1 1 1 1 canım gidiyor. İşte böyle kaçmasam mesela şimdiye L3'üm tekrar gelmişti. Gene doldurmuştum ve onu duvara sıkıştıra sıkıştıra dövüyordum böyle. Attık L2'mizi. Şimdi L1 ama önce o attı. Evet, hasarları görüyorsunuz. Bir daha atalım ağır saldırıyı. Patlama hasarını verdik. Sonra uçalım. Ve savaş biter. Evet, rakibini yavaş yavaş güzel hasar vererek dövüyor arkadaşlar. Tek seferde devasa hasar veren bir hero değil Dragon Man. Ama bütün özelliklerini birleştirdi mi yavaş yavaş patlama hasarlarıyla çok güzel hasar veriyor. Arkadaşlar şimdi sınıf avantajıyla gösterelim bu kez de. İlk önce L3 atmak hep önemlidir. Tüm kabiliyetini kullanabilmek için Dragon Man'in 3 güç yüküne ihtiyacımız var. Rakibin üstünde 6 yakma varken ağır saldırı atınca çok fazla patlama hasarı veriyor. Sonra güç kazanmayan bir rakipse arkadaşlar bu. L2'ye ulaştı mı rakip hiç güç kazanamamaya başlıyor neredeyse. %70 daha az güç kazanıyor. Tabii eğer Dragon Man full kopya biri ise güç kazanma takviyesi açanları da rahatça alır. Çünkü full kopya olunca ve Cosmic Hero ile savaşıyorsanız onların güç kazanma yeteneklerini %70 azaltıyor. Çok az güç dolduruyor. 3 yıldızını Hyperion'da test ettim mesela. Acayip az güç dolduruyor. Sanki güç kazanması yokmuş gibi dövüşmüştüm Hyperion'la. Evet, gene aynı taktiği uyguluyoruz. L1 en son da atılabilir ama daha çok enerji patlama hasarı vermek için şimdi atıyorum. Evet, 10.700 vurduk bu kez. Hemen patlama hasarını verelim. 41.000 vurduk gördüğünüz gibi. Ne hale getiriyor rakibini.
Evet, aynı taktiğe devam edelim. Şuna bakın, 4000 hasar veriyor beceriksizlik varken resmen duvarda. Evet, hiddetlerimiz bitmeden kaldıralım yakmaları. Vurmadı. Ne yapalım? Olsun, bir hiddetimiz varken vuralım. Evet, kaldırdık. Hemen L1 atıyorum ardından. Ve indi. Evet, bunda 101 vuruşta aldı gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Bir de Juggernaut'ta gösterelim arkadaşlar ama pek uygun değil Juggernaut'ta göstermeye. Çünkü bizi sersemletme şansı var. Ama L1 ata ata onu dövebiliriz. Böyle durdurulamaz açanlarda Dragon Man'in L1 taktiğini kullanabiliriz. Önce 3 tane güç yükümüz olsun. Olabildiğince almak önemlidir onu. Normalde durdurulamazsa durdurulamaz olup karşılık verebilirdik ama bizi sersemletirse bütün güç yüklerimizi kaybederiz. Tüm etkisi gider o zaman. Ondan L1 yöntemiyle oynayacağım ama Efsaneler Diyarı dışındaki bir Juggernaut dövüyorsanız bu L3 yöntemini kesinlikle kullanabilirsiniz. Evet, L1'i L2'niz dolmadan atmanız avantajlı olur. Şu anda yavaşlatmayı verdik. Üstüne bir tane de hiddet takviyesi alalım. Yavaşlatmamız sona erdi. Hemen yenisini atalım. Şimdi tüm hız L3'ümüzü dolduracağız. Evet, yavaşlatmamız kısa sürdüğü için pek onu durduramıyoruz. <laughs> Bir hiddet alalım dedik. Hiddetleri almamaya çalışalım şimdi L3 attıktan sonra. Sadece yavaşlatma zayıflatıcısıyla oynayacağım. Ve köşeye sıkıştırmak önemli arkadaşlar. Köşeyi sıkıştırarak dövdüğünüzde gücünü kazanmıyor biliyorsunuz L2'den sonra. Yani çok az kazanıyor. Evet, havaya ağır saldırı atmalarıyla ünlü zaten Efsaneler Diyarı'ndaki rakiplerimiz. Yanımıza yani bize atmaktan çok havaya atmayı tercih ediyorlar. Evet, duvarda sıkıştırdık gene onu. Durdurulamaz, açamaz. Evet, L2'miz geldi gene. Atalım bari. Hemen gücünü dolduruyor. Ay, basamadım.
Evet, beceriksiz biriktirdikçe daha fazla patlama hasarı alıyor. Gördüğünüz gibi çaresiz Juggernaut şu anda. Ve indi. Gördüğünüz gibi L1 taktiğiyle ona durdurulamaz açtırmadan çok rahat dövüyoruz. Evet, 6 yıldızlı R3 Dragon Man de bu şekilde arkadaşlar. Tabii daha çok vuruş yaptık bu kez. Çünkü L1 taktiğini kullandık. Hiddet açmadık. Evet. Dragon Man de bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar. R3 Dragon Man'imiz bizi çok memnun edecek inşallah. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.